Evet, bugün sizlere katmer, Kayseri katmeri yap yapılacak. Nasıl yapıldığını gösteriyoruz. Bu hamurları daha önce yağlıyla karıştırdık. Bizim yağı içerisine koyup ezdik, dinlendirdik. Şimdi de açılma aşamasındayız. Bu şekilde açıyoruz. İçerisine ne istersek. Ispanak olabilir, kaşar olabilir, kuru kıyma olabilir. Artık sizin damak tadınıza ne hitap ediyorsa onu ilave edebilirsiniz. Bu şekilde açıyoruz merdanemizle. İçerisine daha önceden hazırladığımız ürünler, işte kuru kıymadır, tulum peyniridir, kaşardır, ıspanaktır. Bunları ilave ediyoruz. Sonrasında gözleme gibi kapatıyoruz. Şu an gördüğünüz hamur yüz elli gram veya yüz yetmiş gram arasında değişiyor. Bu şekilde kapatıyoruz. Kapatıyoruz. İsterseniz üzerine dolas çalabilirsiniz. İsterseniz yumurtanın sadece sarısını çalabilirsiniz, sürebilirsiniz. Bir beş on dakika dinlendirirseniz güzel olur. Dinlendirmeseniz de bir mahsuru yok. Bu şekilde atabilirsiniz. Ee, kapalı ocakta da olabilir. Biraz ocak sıcak olursa güzel olur. Yani serin ocakta değil. Tabanın sonu falan dinlemeyin.
Abi ben şu an e, geliyorum da hiçbir şey yok abi ya.
Alevli ocakta da yapabilirsiniz.
Geçen hafta gene iyiydi biraz da bu hafta hiçbir şey yok. İnşallah bayramdan sonra hallederim abi.
Evet, istenildiği takdirde istediğiniz gramajda yapabilirsiniz. En ideali benim gözümde, yani kır pidesi yapmak isterseniz, kır pidesi gibi yapmak isterseniz yüz gram da idealdir ama bu Kayseri yağlısı diye geçiyor. Bilmiyorum, uzun yıllardır biz yapıyoruz ama kimin nedir, mazisi hikayesi nedir bilmiyorum ama çok güzel, çok lezzetli. Sabahları börek yerine kahvaltıda yenebiliyor. Yani pastanelerde falan veya işte bu şekilde yerlerde belki satış yapılabilir. Çok güzel, lezzetli.
Tavsiye ediyorum. İyi seyirler dilerim. İsmi katmer. Aslında bu Sivas katmeriyle karıştırmasın ya da tatlıyla karıştırmasın. Bizim Kayseri yağlısı var. Yağlısını normal bir şekilde yağ yediriyoruz. Ondan sonra içerisine istediğimiz ürünü koyuyoruz. Fırına atıyoruz, pişiriyoruz. Afiyetle servis ediyoruz. Soğuyunca, eğer yani tezgahınızda kaldı, satılmadı, bilmem ne olmadıysa soğur, soğuyunca hemen e, streçleyebilirsiniz. Streçlemek iyidir. Kurumaz en azından. Ama lezzeti mesela bugün elinizde kaldı. Yarın ısıtıp tekrar müşteriye verebilirsiniz veya yiyebilirsiniz yani. Bu bayatlamıyor. Bayatlama yağ olduğu için. Çok güzel bir şey. Kolay kolay bayatlamıyor. Çöpe atılacak gibi değil yani. Gayet güzel. Isındıktan sonra sanki fırından yeni çıkmış gibi çok lezzetli oluyor.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Kolay gelsin oğlum.
Sağ ol abi, rast gelsin. Ne yapayım?
Selamünaleyküm. Abi bir poşet daha var sana diye bugün ne oldu lan? Bastırı poşet, bastırı. He. Ha, helal olsun oğlum. İyi misin?